Kondosan.
Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar Cinderella adında kızları olan bir aile varmış. Çok mutlu bir aileymiş. Fakat iyi kalpli anneleri aniden ölünce mutlulukları son bulmuş. Cinderella'nın babası kısa bir süre sonra başka bir kadınla evlenmiş. Kadının iki tane çirkin mi çirkin kötü kalpli kızı varmış. Aynı anneleri gibi hainlermiş. Hep birlikte gelip eve yerleşmişler. Artık Cinderella'nın iki üvey kardeşi, bir de üvey annesi olmuş. Çok güzel bir kız olan Cinderella'yı herkes çok severmiş. Sapsarı saçları, masmavi gözleri, minicik elleri ve ayakları varmış. Çevresinde herkese yardımcı olan, lezzetli yemekler pişiren, çiçekleri ve hayvanları da unutmayıp koruyan bir kızmış. Üvey kız kardeşlerinin kıskançlıklarıyla hayatı cehenneme dönmüş. Evin tüm işlerini ona yaptırıyorlar, onu hizmetçi olarak kullanıyorlarmış. Tek arkadaşı tekir bir kediymiş. İşi bitince onu kucağına alır, ocağın kenarına oturup onunla dertleşirmiş. Kedisine annesini çok özlediğini anlatıp dururmuş. O yüzden evde bir adı da kül kedisiymiş. Kısa bir zaman sonra babası da ölmüş. Evdekiler Cinderella'ya tavan arasında bir oda vermişler.
Bizimle aynı katta kalamazsın. Oraya daha uygunsun.
Ne olur müsaade edin. Kedimle birazcık ocağın yanında ısınalım.
Ancak biz yattıktan sonra gelebilirsin. Ocağın küllerinin sıcaklığı sana yeter. Üstün başın yırtık pırtık. Seni karşımızda görmek istemiyoruz.
Zavallı Cinderella buna bile razı olmuş. Her gece aşağı inip ocağın karşısında oturur, sıcak küllerle ısınmaya çalışırmış. Bir gün saraydan evlenecek yaşta olan kızları baloya davet etmek için bir asker kapıya gelmiş.
Kralımız artık tahtı oğluna bırakacak. Tek şartı saraya layık bir kızla evlenmesi. Bu evde evlilik çağında kaç kız var?
Anne sevinçle kızlarını öne sürmüş. İki tane dünya güzeli kızım var.
Peki mutfak kapısının arkasından gördüğüm yerleri silen kız kim?
O bizim hizmetçimiz. Saraya nasıl getiririz?
Olsun. Onun ismini de yazmak zorundayım.
Yazsanız bile fark etmez. Onun ne kıyafeti ne ayakkabısı var. Buyurun yazın.
Sindirella üvey annesine yalvarmış.
Ne olur bana kardeşlerimin bir elbisesini verin. Ben de gideyim. Hayır, sen gitmeyeceksin. Biz gelene kadar yerleri silip süpüreceksin. Kızlarımı bırakıp seni mi seçecekler? Kül kedisini yani.
Üçü birden alay ederek onu yanlarından kovmuşlar. Nihayet balonun yapılacağı gün gelmiş çatmış. Hepsi süspüs içinde baloya gitmişler. Sindirella üzüntüden ağlamaya başlamış. Tam o sırada ışıl ışıl parlayan bir peri kızı Cinderella'nın yanında belirmiş.
Üzülme. Seni baloya yetiştireceğim.
Sen de kimsin?
Ben iyi kalpli kızların yardımcısı bir periyim. Annem beni sana yardımcı olmam için gönderdi. O gökyüzünde bile seninle birlikte. Hadi işe koyulalım. Bana çok büyük bir bal kabağı ve 6 tane fare bul.
Kül kedisi perinin dediğini hemen yapmış. Balkabağını getirmiş. Odasındaki farelerle de zaten arkadaşmış. Onlar da koşa koşa gelmişler. Peri elindeki değnekle balkabağını şahane bir arabaya, farelerden dördünü bembeyaz bir ata, bir fareyi uşağa ve son fareyi de bir arabacıya çevirmiş. Sıra kül kedisine gelmiş. Ona da dokunup şahane bir prensese çevirmiş.
Yalnız sakın gece 12'yi geçirme. Bu sihir 12'den sonra bozulur. Hadi şimdi iyi şanslar. Saat 12'den önce balodan ayrılacaksın.
Sindirella hemen arabaya binip saraya gitmiş. Balo salonuna girdiğinde herkes nefesini tutup onu seyrediyormuş. Merak içindelermiş. Mutlaka bir ülkenin prensesidir. Bu kadar güzel bir arabayla ve mücevherlerle gelen başka kim olabilir ki diye düşünüyorlarmış. Prens de Cinderella'yı görünce hemen yanına gelmiş.
Hoş geldin asil prensesim. Benimle dans eder misin?
Memnuniyetle Prens Hazretleri.
Göz göze geldikleri andan itibaren birbirlerini çok sevmişler. Prens bütün gece Cinderella ile dans etmiş. Kral ve kraliçe de Cinderella'yı çok beğenmişler.
Tam bize, sarayımıza yakışır bir kız bu. Hem asil hem güzel. Gelinimizi bulduk.
Balodaki diğer kızlar ve üvey kardeşler ile üvey annesi kıskançlıktan çatlayıp patlayıp somurtuyorlarmış.
Nereden geldin? Nerede oturuyorsun? İsmin nedir?
Zaman hızla akıp geçmiş. Saatin 12'ye yaklaştığını gören Cinderella aniden prensten ayrılıp kaçmaya başlamış. Sarayın merdivenlerinden inerken kristal ayakkabısının teki merdivenlerde kalmış. Ama o kadar acelesi varmış ki ayakkabısının çıkan tekini alamamış ve hemen arabasına binip eve gitmiş. Tam saat 12'de her şey eski haline dönmüş. Sarayda Cinderella'nın ardından koşan prens çok şaşkınmış. Onu yakalayamamış. Ama merdivenlerde kalan kristal ayakkabıyı bulmuş. Cinderella eve girdiğinde gördüğü manzarayla da çok şaşkınmış. Ev pırıl pırıl temizlenmiş. Ocakta sıcacık bir çorba bile varmış. Peri kızı bunu da halletmiş. Cinderella odasına gittiğinde çok üzgünmüş. Şimdi ne olacak? Prensi bir daha göremeyeceğim.
Üzülme, her şey yoluna girecek.
Bu sırada prensin aklı fikri balodan hızla kaçan güzel kızdaymış.
Onu bulmak zorundayım. Benim kraliçem o kızdan başkası olmayacak. Yarın tüm şehirdeki baloya katılan kızların ayağına giydireceğim bu ayakkabıyı. Eğer birinin ayağına olursa o kız kraliçemdir.
Ertesi gün askerler kapı kapı dolaşıp baloya katılan kızlara ayakkabıyı giydirmeye başlamışlar. Herkes heyecan içinde ayağına giymeye çalışsa da kimseye bir türlü olmuyormuş. Nihayet sıra Cinderella'nın olduğu eve gelmiş. Herkes heyecan içindeymiş. Üvey kardeşler saatlerce ayaklarını kremlerle ovuyorlar, masaj yaparak küçültmeye çalışıyorlarmış. Cinderella'yı da tavan arasına kilitlemişler. Askerler iki kıza da ayakkabıyı denetmiş. Ama ikisine de uymamış.
Tam evden çıkıyorlarmış ki yukarıdan bir ses duymuşlar. Cinderella'nın kedisi bir dolap devirerek dikkatlerini çekmeyi başarmış.
Bu ses ne? Kim var yukarıda?
Evin kedisi. Kimse yok.
Bu sesi bir kedi çıkaramaz. Yalan söyleme. Hemen yukarı çıkıp bakalım.
Kilitli odadan Cinderella'yı çıkarıp hemen ona da ayakkabıyı denetmek için giydirmişler. Ayakkabı şıp diye olmuş. Cinderella da o gece tekini kaybettiği ayakkabının diğer tekini de göstermiş. Askerler prensesi bulduklarını anlayıp haber vermek için koşa koşa saraya gitmişler. Prens sevinçle Cinderella'nın evine gelmiş ve hemen onu tanımış.
Benimle evlenip prensesim olur musun?
Evet cevabını alan prens onu hemen saraya götürmüş. Cinderella tüm başından geçenleri prense anlatmış. 40 gün 40 gece süren bir düğünle evlenmişler. Cinderella'nın ilk işi tekir kedisini de saraya aldırmak olmuş. Bir ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar. İyilik perisi de her zaman onların yanında olmuş.
Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskiden uzaklardaki bir ormanın kıyısında yaşayan bir oduncu ailesi varmış. Erkek çocuklarının adı Hansel, kız çocuklarının adı ise Gretel'miş. Oduncunun eşi, yani çocukların annesi olmadığı için çok zor günler geçiriyorlarmış. Ayrıca çok fakir bir aile oldukları için ormandan topladıkları otlar ve meyvelerle karınlarını doyuruyorlarmış. Çocuklar bu durumdan hiç şikayet etmezler. Özellikle babalarına destek olmaya çalışırlarmış. Bir gün kapı çalınmış ve elinde koca bir süt şişesi olan bir kadın gelmiş.
Ben komşu ormandan geliyorum. Evim yandı ve kalacak bir yerim yok. Yanımda bir de inek getirdim. Bu sütü ve ineği size versem sizinle kalabilir miyim?
Babası ve çocuklar bu teklifi sevinçle kabul etmişler. Hiç olmazsa artık onlara her gün süt verebilecek bir inekleri olacakmış. Bir süre sonra babaları bu kadınla evlenmiş. Fakat yoksullukları hala devam ediyormuş. Bir gece çocuklar yataklarına gittiklerinde karı koca kavga etmeye başlamış. Fakat Hansel de gizlice onları dinliyormuş.
Şu halimize bak. Bu çocukları nasıl besleyeceğiz? Çaresizim ve ne yapacağımı bilemiyorum.
Aslında hepimizin iyiliği için bir fikrim var. Ama kabul eder misin bilmiyorum. Çocukları yarın sabah erkenden odun toplayacağız diye ormana götürelim.
Ha?
Ve orada ateş yakıp ellerine birer ekmek verip orada bırakalım.
Saçmalama. Ben çocuklarımı çok seviyorum. Onları nasıl terk ederim?
Merak etme, onlar artık oldukça büyüdüler. Başlarının çaresine bakabilirler. Durumumuz düzelince arar buluruz onları. Yoksa açlıktan dördümüz de öleceğiz.
Hansel çok akıllı bir çocukmuş. Cici annesinin planını duyunca gizlice evden çıkıp bir sürü çakıl taşı toplamış. Böyle yapmasını ona ölen annesi öğretmiş. Gece parlayan çakıl taşları sana yolunu gösterir dermiş. Sabah olunca cici anneleri çocukları uyandırmış.
Hansel, Gretel, uyanın artık, ormana gidiyoruz. Ateş için odun toplamamız lazım.
Hansel kalkar kalkmaz önceki gece topladığı çakıl taşlarını cebine koymuş. Ormana giderken de çakıl taşlarını gizlice yere atıyormuş. Ormanın ta en derinlerine doğru ilerlemişler. Dinlenmek için durduklarında cici anne ve babası bir ateş yakmış ve yanlarına biraz ekmek koyup uzaklaşmaya başlamışlar.
Çocuklar, siz ateşin yanında biraz dinlenin. Biz babanızla odun toplayıp döneceğiz.
Babaları o kadar üzgünmüş ki ama karısıyla birlikte çaresizce dönüş yoluna girmiş. Başını çevirip son kez çocuklarına bakmış.
İlk fırsatta çocuklarımı geri alacağım.
Çocuklar da anne ve babaları gözden kaybolana kadar arkalarından bakmış, bakmış. Anne ve babalarının artık gelemeyeceğini anlayan çocuklar yorgunluktan ateşin yanında uyuyakalmışlar. Uyandıklarında çok geç olmuş ve ay pırıl pırıl parlıyormuş.
Çok korkuyorum abicim. Ne yapacağız? Sanırım artık bizi bulmaya kimse gelmeyecek.
Korkmana gerek yok Gretel. Ay ışığında bir takım çakıl taşları pırıl pırıl parlıyor. Onları takip edip evimize geri dönebiliriz.
Çocuklar bütün gece yürümüşler ve nihayet babalarının evine gelmişler. Çakıl taşları onlara çok güzel yol göstermiş. Kapıyı açan cici anneleri şaşkınlık içinde baka kalmış.
Aa! Bu kadar saattir ormanda ne işiniz var? Çok aradık ama sizi bulamadık. Eminim yine yaramazlık yapıp bir yere saklandınız. Değil mi?
Böylece çok güzel rol yaparak çocukları kandırmış. Babaları ise sevinçle çocuklarına sarılmış.
Allah'ım çok şükür geldiniz. Bütün gece ağlamaktan gözlerim şişti.
Fakat cici anneleri pes etmiyormuş. Tek amacı bu çocuklardan kurtulmakmış. Eve nasıl döndüklerini sormuş ve Gretel her şeyi bir bir anlatmış. Artık eve nasıl geldiklerini anladığından o gece odalarına kilitlemiş. Hansel o gece dışarı çıkıp çakıl taşı toplayamamış. Ertesi gün yine ormana gitmişler. Bu sefer Hansel çakıl taşı olmadığı için cebindeki ekmek kırıntılarını yere atarak yürüyormuş. Aynı şey yine gerçekleşmiş ve çocuklar ateşin yanında bir kez daha beklemişler.
Çok korkuyorum Hansel. Yine karanlık oldu. Hadi eve dönelim.
Merak etme. Çakıl taşı alamadım ama bu sefer de bıraktığım ekmek kırıntılarını takip edeceğiz.
Fakat yola çıktıklarında kırıntıların hiçbiri yokmuş. Çünkü kuşlar hepsini yemiş.
Ama ekmekler nerede?
Her yere girip çıkıyorlarmış ama bir türlü yolu bulamıyorlarmış.
Hayır, olamaz. Şimdi ne yapacağız Hansel? Bir şeyler düşün. Hem ben çok üşüdüm.
Tamam Gretel, merak etme. Önce ısınacak bir yer bulalım. Sonra bir şekilde evin yolunu bulacağız.
O kadar korkmuş ve yorulmuşlar ki bir ağaç kovuğu bulmuşlar ve ısınmak için içine girip birbirlerine sarılarak uyumuşlar. Artık sabah olmuş. Nereye gittiklerini bilmeden ormanda dolanıp durmuşlar. Aradan 2 gün geçmiş. Çocuklar ne tarafa giderlerse gitsinler yolu bir türlü bulamıyorlarmış. Sonra bir ağacın dalında bir kuş görmüşler.
Aa bak, ne güzel bir kuş. Sanki bize bir şey söylemek istiyor. Acaba doğru yolu mu gösterecek? Hadi takip edelim.
Masmavi, kocaman gösterişli bir kuşmuş. Çocuklar yorgunluklarını unutup peşine düşmüşler. Bir de bakmışlar ki mavi kuş bir evin penceresinde.
Vay be! Ne güzel bir ev. Kuş da adeta bizi oraya çağırıyor.
E hadi, ne bekliyoruz? Gidelim. Belki yiyecek bir şeyler buluruz.
Evin yanına yaklaştıklarında gördükleri karşısında çok şaşırmışlar. Tamamen çikolata, pasta ve şekerden yapılmış şahane bir evmiş.
Aa.
Pencereler krema, çatısı renk renk şekermiş. O kadar açlarmış ki hemen bir ısırık almak için harekete geçmişler. Evden parçalar kopartıyorlarmış.
Hmm.
Ben biraz pencere kenarından kopartıyorum Gretel. Enfes.
Ben de çatıdan sarkan şu renkli şekerleri merak ettim.
Sen bir de kapı zilinin tadına bak.
Böylece pasta, şeker, krema ve çikolata derken karınları bir güzel doymuş.
Hey! Kimse yok mu?
Hu hu, biz geldik.
Çaresiz kapının kenarında oturup beklemeye karar vermişler. Bir süre sonra çok şeker yüzlü, çok tatlı bir kadın elinde çantasıyla bahçeye girmiş.
Oo, misafirlerim var demek. Hoş geldiniz. Mavi kuşum biraz evvel gelip haber verdi. Ben de koşarak geldim.
Kusura bakmayın. İzinsiz evinizden bir şeyler yedik. Ama 2 gündür kardeşim ve ben çok açız.
Sorun değil. Benim evim çok özeldir. Yediğiniz parçalar hemen kendi kendini yeniler. Hadi eve girin, üşümüşsünüzdür. Ayrıca bir eviniz yoksa benimle de kalabilirsiniz.
O gece onları çok güzel bir yatakta yatırıp uyutmuş. Ertesi sabah da güzel bir kahvaltı hazırlamış. Aslında bu güzel kadın hain planları olan korkunç bir cadıymış. Çocukları uyandırmaya gittiğinde karşılarında korkunç bir cadı gören Hansel ve Gretel çığlıklar atarak odadan kaçmak istemişler. Fakat cadı kadın Hansel'i yakalayıp koca bir kafesin içine atmış ve kilitlemiş. Gretel'i de mutfağa fırlatmış.
<laughs> Sizi şapşal çocuklar, nasıl da kandınız şekerden evime. Hadi bakalım, şimdi kardeşinin ve senin sevdiğin yemekleri pişir. Şişmanlayın ki sizi yerken daha çok karnım doysun. Git ve hemen çalışmaya başla.
Her ikisi de çok akıllı çocuk olduklarından şişmanlamamak için ölmeyecek kadar yiyorlarmış. Gretel cadıya belli etmeden tabağındaki yemekleri döküyor, Hansel ise ceket ve pantolon ceplerine saklıyormuş.
Gretel, gel bakalım şişmanladın mı?
Cadı kilolarını kontrol etmek için önce Gretel'i havaya kaldırmış.
Sen ne sıska kızsın böyle. Bu şekilde elimden kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Hansel'i ceketinden tutup çekmiş. Parmaklıkların dışından onu da kontrol ederken ceket ve pantolonun cebindeki yiyecekler yere düşmüş. Cadı hemen neler olduğunu anlamış.
Beni kandıracağınızı sandınız ha? Vazgeçtim artık. Şişmanlamanızı beklemeyeceğim. İkinizi de bugün fırında pişireceğim. Bu size ceza olsun. <laughs>
O kadar kızgınmış ki evin içinde oradan oraya sinir içinde söylenip yürürken sağa sola çarpıyormuş. Çünkü cadı aslında körmüş. Gretel onun gözlerinin görmediğini o zaman anlamış. Ocağın yanında hem ağlıyor hem de nasıl kurtulacaklarını planlıyormuş.
Gretel, gel buraya çabuk. Mutfaktaki o büyük fırına bir göz at. Bak bakalım yeteri kadar odun var mı?
Fırın harıl harıl yanıyormuş. Fakat Gretel cadıyı kandırmış.
Ateş sönmek üzere efendim.
O zaman biraz daha odun at. Çabuk!
Kapağın kilidi sıkışmış, açılmıyor. Açamıyorum.
Ne beceriksiz kızmışsın. Hem sıska hem beceriksiz. Al işte, bu kadar kolay.
Böylece cadı fırının kapağını açmış. Yanan odunların sıcaklığı yüzüne vurmuş.
Ne oluyor? Hani ateş yoktu?
İyice anlayabilmek için fırının kapağının önünde durup elini içine doğru uzatmış. Bunu fırsat bilen Gretel can havliyle cadıyı hızlıca itmiş. Yaşlı cadı fırının içine düşünce de hemen kapağını kapatıp kilitlemiş. İçeriden cadının çığlıkları dört bir yana dağılıyormuş.
İmdat! İmdat!
Gretel kafesin kilidini açıp Hansel'i çıkarmış. İki kardeş sımsıkı birbirlerine sarılmışlar. Çok mutlularmış.
Canım kardeşim, aferin sana. Sayende kurtulduk. <laughs> Gretel gel. Bakalım buradan gitmeden evde işimize yarayacak bir şeyler bulabilecek miyiz?
Birlikte evi dolaşmışlar. Cadının asla açtırmadığı bir oda kapısı varmış. Onu açtıklarında içeride bir sandık mücevher görmüşler.
<laughs> Hemen ceplerimizi dolduralım. Bu sefer yemek yerine mücevher olsun.
Evden hızla uzaklaşıp ormana girmişler. Geldikleri yoldan gerisin geri giderken sanki her yer tanıdıkmış. En sonunda uzaktan evlerini görmüşler.
Babacığım!
Biz geldik.
Kapıyı açan babaları sevinçle çocuklarına sarılmış. Mutluluktan uçuyormuş.
Çocuklar, size bir haberim var. Cici anneniz hastalanıp öldü. Ben ona uyarak çok büyük bir hata yaptım. Lütfen beni affedin. Sizi çok ama çok özledim. Her şey için çok pişmanım.
Biz de seni çok özledik babacığım. Evimizi ve yatağımızı da özledik. Artık her şeyi unutup birlikte olacağız.
Ceplerinden mücevherleri çıkarıp babalarına vermişler. Babaları şaşkın şaşkın baka kalmış.
Bunlar ne böyle?
Artık fakirlik bitti. Zenginiz.
Babacığım, sana anlatacak çok hikayemiz var. Başımızdan neler geçti bilemezsin.
O gece sıcak ateşin başında sabaha kadar sohbet etmişler. Artık kötü günler geride kalmış. Böylece ömür boyu mutlu ve huzurlu yaşamışlar.